Yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Bu arada 30 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım sisteme. 9'undan başlıyor. 9 Ocak'tan. Şöyle kaç Ocak'a kadar? 24 Ocak'a kadar gözüküyor. Şöyle bir genel bakıştan baktığımızda İstanbul'da 9 ve 10 Ocak'ta bir kar yağışı gözüküyor. Yani sulu kar ve yağmur şeklinde bekleniyor. Sonra 13'ünde güzel bir sistemle güzel bir kar dağılıyor İstanbul. Burada bu sistem önemli işte arkadaşlar. Balkanlardan geliyor sanırım bu sistem. Bir daha bakalım. Aynen, Balkanlar üzerinden geliyor gibi. Şöyle devam edelim. Başka nerede bir kar yağışı gözüküyor? Burada da bir kar yağışı var. Trakya tarafında tabii ki bu kar yağışı. Yani Balkanlardan gelen soğuk karı eksik etmiyor. Yani kar yağışı geliyor. Gördüğünüz gibi. Ve 22'sinde de bir kar yağışı var. Gözüküyor burada. Bir de şöyle bir Türkiye haritasından baksak mı? Önce bir 800 API'den bakalım. Gördüğünüz gibi burada yani 9 ile 10'unda bir kar yağışı gözüküyor burada. Trakya tarafında. Güzel bir kar alabilir burada da. Yani 13'ünde dev bir sistem geliyor. Güzel bir sisteme de benziyor. Şöyle 13'ünde yani 12'sinde Cuma günü ve cumartesi güzel kar yağışı var. Cuma ile cumartesi. Sonrasında yine bir güzel kar yağışı var. 16'sına bakalım şöyle. Yani 17'sinde -5 derece gözüküyor. İstanbul üstünde kar var. Şöyle 19'unda of, Balkanlardan nasıl bir soğuk. Bu soğuk kar yağışını getiriyor. Aynen, çok pis kar alacak İstanbul. 19 Ocak'ta çok güzel bir kar yağışı geliyor İstanbul'a. Yani bu sistem bayağı da duruyor. Of. Yani deniz etkili kar yağışı alabilir. Baksanıza şöyle bir sisteme bak be. Yani sistem bayağı güzel arkadaşlar. Bu sistem neydi? 19 20'sinde geliyor, 19'unda geliyor ve bu sistem 24'üne kadar sürüyor. Yani güzel kar yağışı alacak İstanbul ve diğer illerimiz. Şöyle hemen Türkiye haritasına geçelim. Hemen Türkiye haritasından bakalım.
9-10 Ocak'ta dediğimiz gibi bir kar yağışı görülme ihtimali var Trakya tarafında. Yani 12'sinde Cuma günü kar yağışı başlıyor. Yani akşam saatlerinde başlıyor bu kar yağışı. Sonra cumart yani sulu kar olarak başlıyor. Cumartesi ise normal kara çeviriyor. 17'sine de bakalım. Yani belki bir yani yağmur gözüküyor. Burada bir sulu kar yağışı da veremiyorum. Hani diyemiyorum. Sonrasına bakalım. Şöyle burada da güzel bir sistem geliyor aslında. Yani dediğim gibi 19'unda ve 24'üne kadar bu sistem. Güzel sistem aslında, yani kar getiriyor. Burada gözüküyor. Bak bu sistem kesin değil arkadaşlar. Yani sistem her gün, her saat, yani her saat demeyelim de hep güncelleniyor arkadaşlar. Yani güncellemesiz günü yok yani bu sitenin. Yani güzel kar vermiş burada. Bir de meteorolojinin şeyine bakalım. Meteorolojide 9'u değil de 10'unda bir sulu kar yağışı vermiş. 11'inde normal güneş, bulutlu. 12'sinde sulu kar, 13'ünde normal kar vermiş. Gördüğünüz gibi pazar günü ve pazartesi normal güneşli bir hava bekleniyor tüm yurdumuzda. Ve hemen bir daha dönelim. Yani sıcaklığa da bakalım isterseniz. Şuydu sanırım. Evet. Sıcaklık Trakya tarafında -1, -2 derecelere düşüyor. İstanbul'da bir 4 derece düşüşü var. Yani 4 derece hava -5'e kadar çıktı. Düştü yani. Burada Trakya'da -5 derece gözüküyor. Yani doğu bölgelerimizde ve iç onların kesimlerinde bir hava zaten eksi, hep soğuk oluyor. Yani bakın bu kar yağışı 19'unda başlayan kar yağışına bakalım. Yani of havaya bak 7 derece düşüyor arkadaşlar. Yani 7, 8, 9 derece bile düşebilir. Yani güzel bir kar yağacak gibi gözüküyor. Sistem değişmezse. Doğuya bakın yani. Ya eksi 30 derece nedir? Eksi 20 derece yani. Güzel kar alacak arkadaşlar. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir daha bir sonraki videoda görüşmek üzere.